Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Beyaz Su'ya gelmiştik. Zaten arkadaşlar size söyledim Beyaz Su'ya geldiğimi. Arkadaşlar şimdi size küçük olan suyu göstereceğim ve büyük. Arkadaşlar bu mu büyük yoksa bu mu büyük? Bu arkadaşlar bunun dalgası mı güzel yoksa bunun dalgası mı güzel? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bunda bir sürü yengeç. Bunda da bir sürü yengeç arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar deniz kabuğu gördüm. Bak. Arkadaşlar ama ben korkuyorum içine girmeyi. Yengeç var.
Niye?
Evet arkadaşlar çok eğlenceli burası. Şimdi gidip ördeği onlara gösterelim. Ama o tarafa ördeği. Bu tarafa gelse hadi gel gidelim. Evet arkadaşlar şimdi size ördeği göstereceğiz. Ördek mi adını bilmiyorum. Şimdi yorumlara yazacak. Size göstereceğim. Ama çok güzel arkadaşlar. Nerede? Aa şu tarafa gitti. Gelmiyor arkadaşlar galiba. Şu tarafa gideceğiz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz size çünkü küçük ördeği göstereceğim. Çok şirin. O kadar şirin ki arkadaşlar. Arkadaşlar gak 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 sesi çıkartıyor. Çok şirin. Ama nasıl oraya gideceğiz ya? Miraç oraya gidebiliriz. Gidelim mi? Sonra buradan yine geri döneriz. Arkadaşlar şimdi size canlılarını göstereceğim. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Suda var mı bilmiyorum. Orada gözükmüyor arkadaşlar. Çok gideceğiz arkadaşlar.